Arkadaşım sen.
Anadolu, Allah'ın yeryüzüne büyük bir ikramıdır. Nimet ve bereket fışkıran bu cömert topraklar şükrümüzün vesilesidir. Düşünün ki Avrupa kıtasının tamamında 13.000 çeşit bitki türü varken ülkemizde 12.000 çeşit yetişiyor. Coğrafyamızın bu zenginliği bir ayrıcalık olduğu kadar onu korumak hepimiz için mühim bir sorumluluktur.
Anadolu toprağının zenginliğine bu sözlerle dikkat çekti. Kadınla toprak arasında emeğe dayalı uzun bir geçmiş olduğunu vurguladı.
Anadolu toprağı nasıl bereketliyse Anadolu kadını da çalışkandır, üretkendir. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gıda üretiminin yarıdan fazlası kadınların ellerinde gerçekleşiyor.
Emine Erdoğan, Tarımda Kadın Emeği Zirvesinde konuştu. Doğru tarım uygulamalarının önemine değindi.
Bir verip bin aldığımız toprağın üzerimizde çok hakkı var. Bu hakkı onu ekerek, koruyarak, zehirli maddelerden uzak tutarak teslim edebiliriz. Gelin sizler bu konuda öncü olun. Ekilmemiş tek bir karış toprağımız kalmasın.
Kimyasal gübre yerine kompost gübre kullanılmasına önem verilmesini istedi.
Kompost gübre toprağı zenginleştirir, su tutma kapasitesini arttırır, üzerinde yetişen bitkiler için de şifadır. Oysa kimyasal gübreler, zirai ilaçlar toprağı yorar, küstürür.
Emine Erdoğan toprak kalitesinin toplum sağlığını doğrudan etkilediğine vurgu yaptı.
Soframıza koyduğumuz ürünler sağlıklı bir topraktan gelmezse nesillerimizin sağlığı bozuluyor. Kimyasal ilaç ve gübrelere alternatif doğal yöntemleri kullanmazsak biyoçeşitliliğimiz de tehlike altına giriyor.
Emine Erdoğan konuşmasının ardından kadın girişimcilere plaket takdim etti. Emine Erdoğan farklı şehirlerden gelen ürünlerin yer aldığı standları da gezerek bilgi aldı.